Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber son söze kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Bugün son söze devam edeceğiz. Hani ilk olarak Ironclad ile ilgili dövüşleri bitirmiştik. Şimdi ise İtu'yu seçmiştik. İtu ile ilgili dövüşlerimizi yapacağız burada. Burada süresi bitti. Ee, dört saatlik falan oluyor. Gerçekten uzun ama videoları da birleştiririz bir şekilde bir sonraki sürede bitince de yirmi kayıt açarız işte. Öyle öyle yapacağız artık. O bıçağı satın alır mıyım bilmiyorum ama almak ilgili bir planım yok. O yüzden başlayalım. Kubbenin ajanı diyor. Hemen dövüşelim. Dövüşünce de dövüş bitince şey oluyordu. Ling diyor. Sakinleş seni küçük yumurcak. Yalnızca tek bir kişi gölgenin çocuğunu yenebilir. O da sen değilsin. Bu yüzden yardım için ona geldim. Her zaman başkasının, hatta Bolo'nun bile bilmediği sırları biliyordu. Fakat Ling bana yalnızca güldü. Bu beni kızdırdı. Ve dövüşüyoruz. Gel buraya Ling. Blokta kal. Tamam. Vuramıyorum. Kurtarabileceğin hayatları düşün. Mesela ne? Anam. Zıplayamadım. Meditasyona kalayım. Durdurdu ya. Ling. Kaşınmasan iyi edersin. Tamam. Dövüşler zorlu geçecek gibi görünüyor ama bilmiyorum. İkinci round. Şöyle bir tekmeyle. Yine mi bu konu? Hiçbir sır bilmiyorum. Sen neyi biliyorsun ki? Tamam. Başarısız olduk. Anam. Tamam. Ya sürekli bu gölge enerjisini dolduruyor ama. Ama biz de meditasyon yapabiliyoruz. İtu'nun özelliği bu. Tamam. Hadi.
Bu roundu da aldık mı bitti bu iş. Ya. Vurmama izin verir misin? Anam zıpla. Ya. Bak. Ya. Hayır. Hayır. Ya. Gölgenin çocuğu yenilmez. Daha onunla savaşmadan nasıl yenilmez olduğunu karar veriyorsun ki? Bittin sen. Bu round'da aldığına inanamıyorum yani. Gel buraya. Geberttim seni şimdi. Döveceğim. Ya. Çok yoruldum. Dövüşme o zaman. Allah Allah. Ben demedim mi geberteceğim diye. İşte bu kadar. Yaşlı bir adamı yenmek kolay fakat onu yenemezsin. Ne kadar denersen dene. Sanırım o kahraman biz oluyoruz yani. Sanırım Gölgenin çocuğunu yenebilecek tek kişi biz olmalıyız. Galiba Gölgenin iki çocuğu var. Sanırım ya sanırım o bizim karakter, diğeri de o gördüğümüz Gölgenin çocuğu işte. Yaptığım şeyden pişmanım. Link'in bunu söylemek için sebepleri olmalı. Bana ne olduğunu bilmiyorum. Kıskançlık. İkinci olmanın nasıl bir şey olduğunu hatırladın. Öyle mi? Hikaye. Buradan ilermişiz. Bir öğretmen. Ito beni nasıl yeneceğini anlamaya çalışıyordu. Müjdeciler burada hiçbir hiç var olmadılar ama May onlara bildiği her şeyi öğretti. Çok fazla şey biliyor. Sonuçta o bir zamanlar gölge iblisiydi. Karakterler. Yine buradan bir şey elde etmişiz. Alakasız bir şekilde buradaki ödülü alıyoruz. Bir de Minemos'tan. Ne diyor? Minemos'un bilgisi etkileyici. İtu bile onun yanına ilkokul çocuğu gibi hissediyor. Peki. Devam edelim. Ee, devam. Bir saniye. Yine süre var. Her zamanki gibi. Küre Tapınağı. Gerçekten oraya gittiğime inanamıyorum. Bu dünyaların sayısız olduğunu unutma. Hatta bazılarının gölgenin çocuğunun gölge gücü sana aitti. Fakat uzun sürmedi. Aksine ona ait olan bendim. Bunu hatırlıyor musun? Diğer dünyalarda Küre Tapınağı'nın yerini bulmuştuk. Oraya vardığımda orman başımı döndürmüştü. Bir şey beni tutsak etmeye hazırlanıyordu.
Geç. Peki. Senin gücün değil. Kürenin cazibesini alt et diyor. Peki. Sonraki bölüm öyle olacak demek ki. Tamam. Bu videonun da sonuna gelelim. Yani video derken yani bu kaydın bir sonraki kayıtta geçtiğimde buradan dövüşeceğiz. Ondan sonra nasıl ilerleyeceğim artık bilmiyorum. dört saatte bir nasıl ilerleyeceğiz bilmiyorum. Kayda geçmeye vaktim olur umarım. Ee, şimdilik kapatıyorum videoyu. Bir sonrakine geçeriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Süresi bitti. Ee, cidden yani bir kez daha söylemek istemiyorum ama cidden beklemek hiç hoş değil. <laughs> Öyle söyleyeyim. Neyse tamam. İkinci kaydı da alıyorum. Bunun da süresi bitti. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz bir sonrakilerde. Göreceğiz şimdi. Kürenin cazibesini alt et diyor burada. Dövüşelim. Bakalım kimlerle dövüşeceğiz. Hadi. Ee, gölge formunda Gölge June. Gölge June çıktı. O yalnızca bir çocuk. Küre oyuncak değil. O yalnızca bir çocuk. Bizden bahsediyorsun herhalde. Gölge June öyle diyor. Nasıl olabiliyor ya? Abi bir şey söyleyeyim mi? Böyle bosslarla dövüşmek cidden çok zevkli. Yapmasaydın iyiydi de. Uuu, son anda durdurdum. Ve bitirici vuruş. İtu da güzel karakter. Iaido katana kullanıyor. Ama yaygın olandan. İkinci round. Gölge Marcus çıktı. O zaman böyle ilerleyecekse küreyi bu renkle emanet etmek istemiyorsun değil mi? Bayıtta. Dur. Dur dur dur. Aa, ya uçacaktım. Meditasyona bastım. Bir şey söyleyeyim mi? Alacak bu bizi. Ben daha bir şey yapamadım. Meditasyona girersem. Tamam. Hadi alamaz bize. Saatten sonra alamaz. Tamam. Son anda. Son anda kazandık. Bu sefer Gölge İtu mu çıkacak? Aynen öyle. İtu versus İtu gibi olacak. Ama gölge olan. Bu güce yalnızca sen layık.
Ne oluyor böyle deyince? Son anda. Niye güldün? Dur. Bir saniye. Bu da bitirici vuruş. Kazandık. Gölge İtu, Gölge June, Gölge Marcus. Üçü birden çıktı. Çok iyiydi. Devam. Ee, gölge bile onun gücüyle baş edemedi. O tarihte yalnızca iki kişiye itaat etti. Gölgenin çocuğuna ve kahramana. Çünkü aslında onlara aitti. Onlara mı? Ne demek istiyorsun? Kahraman yalnızca gölgenin çocuğunun, yabancının bir kopyası değil mi? Durum biraz daha karışık. Ciddi olamazsın. Bakalım. Bunu biliyorsun değil mi? Gölgenin çocuğu doğmadan önce dünya, dünyanda kapılar ya da gölge enerjisi yoktu. Kulağa güzel geliyor. Şu an yalnızca bir bilim insanı olurdum. Suyun akışını izlerdim. Huzur, sonsuzluk, bunları çalışıyor olurdum. Gölge enerjisi çok fazla can aldı. Bazılarını öldürdü, bazılarını kızdırdı ve onları savaş alanına götürdü. Ya da hepsini birden yaptı. Gerçekten müjde-, müjdeciyle mi konuşuyorum? Kaç kişinin onun tarafından kurtarıldığını hatırla. Kaç kişiye yiyecek, barınak, koruma verildiğini. Jet, yine yemek bor- boyunca uyudun. Müjdeci, çayın soğudu bile. Benimle bugünlük eğitimini bitirmediğin sürece onu alamayacaksın diyor. Ne demek bu şimdi? Jet ile antrenman dövüşü yap. iki vs Jet olacak demek ki. Dövüşemiyorum. Süre yüzünden. Karakter. Aitu'dan. Not yedi. Gölge Kapıları dünyasında diğer zamanların arkadaşlarım gibi Itu'nun da Minamos ona diğer zaman çizgilerini, anılarını gösterene kadar benim varlığıma dair hiçbir anısı yoktu. Aynı zamanda kalbinin derinliklerinde beni hatırlıyordu. Vay be. Yine buradan gölgenin çocuğundan çok garip bir şekilde buradan da ödül alıyorum ama yine aynı nottan, gölgenin çocuğundan ilgili aynı nottan alıyoruz. O halde arkadaşlar, e, bunun da süresi bittiği zaman bir sonraki kayda geçeceğim. Şu anlık kapatıyorum. Şimdilik. O halde bir sonraki kayıtta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hikayeye devam ediyoruz. Bunun da süresi bitti. Ee, her zamanki gibi son söze devam ediyoruz. Yeni bir kayıt açıyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi normalde Jet'le antrenman dövüşü yaptığı kubbenin ajanı. Ee, tamam, dövüşelim. Sonrasında da yeni bir dövüşü tekrar dört saat içinde bekleyeceğiz artık. Hadi bakalım. Jet versus İtu ya da İtu versus Jet. Yeni numaralar öğrendim, dikkat et. Göreceğiz şimdi. Ben şey diye biliyordum. Galiba Jet'e e, bu hareketleri öğreten İtu'ymuş. Galiba. Şu an Jet'i rahat dövüyoruz. Bum. Tamam. İkinci round. Hadi bakayım. Şöyle özel saldırı. Çok güzel. Şuna bak, oha. O saldırı çok fena vuruyor. Tamam. O saldırıya dikkat abi. Ne yapıyor? Vay, bu da çöl güçlerinden biri mi? Vay be. Şunu yapıp durmasan diyorum. Kaçma. Son darbeyi de ye. Tamam. Son bir round. Meditasyona girsek mi? Bizim artı gücümüz de artar. Gerçi şu an gerek yok diye düşünüyorum. Bu round'dan sonra görünmez oluyordu galiba Jet. Hop. Lanet olsun, yine zamanında <laughs> yaptın. Henüz kahvaltı etmedim. Bugünlük bu kadar yeter. Hmm. Yeter bence.
Bunu da ye. Bitti. Jet'i de alt ediyoruz. Her zamanki boss savaşları olarak. Jet tüm göçebeler gibi açlık içinde yaşadı. Gerçekten çayı var mıydı? Gölge çayı. Göçebeler onun çöldeki özel bitkilerden demiyor, delmiyorlardı. Değil mi? Ferahlık ve umut veriyordu. Aynı zamanda yaraların acısını da geçiriyordu. Gördüğün gibi şeytani olan gölge enerjisi değildi. Şeytani olan siz insanlardınız. Onun hediyesini düzgünce kullanamadınız. Hangi hediye? Harbiden hangi hediye? <laughs> Dur dur. Diyaloglar da geçecek. yirmi mücevher kazanıyoruz. Kârdayız. Bu sırrı kendinle birlikte mezara götür. May gölge ile tanışmadan önce bir iblisti. Gölge dünyasından geldi. O dünyadan geriye kalan tek şey May'di. Bunu yalnızca iblisler biliyor. Bir de gölgenin çocuğu elbette. Öyle mi? Bakalım. Gölgenin çocuğu kendisini Titan'ın varisi olarak görüyor ve doğduğu gezegeni yok ettiği için gölgeden nefret ediyor. Memleketini burada hayata döndürmek için kapıları açmak istiyor. Fakat o kim? Titan'ı mı kastediyorsun? O gölge dünyası kahraman May'in rahminde taşıdığı çocuk. Ne? Fakat gölge dünyası daha doğmadan bu çocuğun aklını kontrol etmeye başladı. Yani bu şu anlama geliyor, kahraman. Gölge ve May'in çocuğu, gölgenin çocuğu, yabancı olarak adlandırılan kişi kahramanın yalnızca gölgesi. Gölgenin suçluluğu, May'in gizemi. Henüz bedeli ödenmemiş bir günah. Abi ne açıklıyorsunuz ya? Gerçek İtu'yu yen diyor. Ha, gerçek İtu şey Bolo mu oluyordu? Gerçek Bolo değildi o. Tamam, bekleriz, sıkıntı değil. Karakterler. Yine bur Yine bu nottan. Devam. Hep şu not on birde. Burada bir sıkıntı var. Kesin burada bir sıkıntı var. Ama ben çözemedim. Pek bir şey yap yapmayacağız, yapamayacağız gibi duruyor. O halde bunun da süresi bittiğinde bir sonraki kayda geçelim. Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz son söze. Bunun da süresi bitti. Ee, şimdi dövüşelim. Çok bir şey açıklamadan. Hızlıca kayda geçtim. Hemen de gerçek İtu'yu yenelim. Yani bu gölgenin çocuğu yalnızca bir kopya mı? Tıpkı benim gibi. Kişi kopya kelimesini bilmiyor. Gerçek olan kim? Kopya kim? Kim zarar karar verecek? Emin değilim ama şimdi kahramanı çok iyi hatırladım. Bana inanmıştı. Kopyayı kurtaracağıma inanmıştı. Benim de gerçek olduğuma inanmıştı. Bu gerçek İtu. Buradaki kullandığımız İtu'nun kop şey. Aslında Sana biri yardım edecek mi sanıyorsun? Nasıl açıklasam bunu? Vur bana. Vur. Tekrar vur. Vuracağım mı? Vurmuyor. Şu dinamo çok güzel. Hadi. Burada dur. Tam zamanı. Kaç. Hayır. Hadi. Hadi vur. Olmadı. Hadi. Tek. Dikkatli olmaya çalışıyorum. Kafaya tekmeyi ye. Uh, tamam. Sıkıntılı ya. İtu gerçek İtu'nun kopyası. Aslında bunun bir kopyası olarak kullanıyoruz. Dövüşüyoruz. Ee, onun şeyi vardı değil mi? Çok iyi hasar veriyor. Kritik vuruşu olduğu için ah. Ben işte bunu kastediyorum. Hadi hadi hadi. Hadi. Uh, tamam. Dur dur dur. Hı. Ben böyle durayım. Bir saniye. Vuracak zannettim ya. Gerçi vursam da yine vurabilirdi ki. Aha. Hadi be. Dur. Ya yine mi? Çabuk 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 çabuk. Hadi. Hadi. İşte bu. Tamam. Son bir round kaldı. Hadi hazırım. Döner saldırı bizi uçuruyor geriye. Tamam. Ee, <laughs> bir şey yapmayacağım mı? Hadi vur. Vur. Tüh ya, kritik vuruşumuz bitti derken yine yapıyor.
Tam zamanında abi. Meditasyon yapayım. Buraya da denk gelmezsin ama. Ya <laughs> yeter, yapma şunu. Çabuk. Ha. Hadi ya, son bir darbe ya. Evet, devam ediyoruz. Ruhuna kahramanın parçası var. Ruhunun şeklini sonsuza dek değiştirdi. İsmin ne? Yoldaş, çırak, hoca, kişisel gelişim. Hayır, sadece bir kelimeydi. Tezavu, bana hep bu konuda en iyi olduğum söylendi. Bu dünyadaki hiçbir şey beni şaşırtmazmış gibi sıkıldım ve çaresiz hissettim. Fakat beni yendi ve incittim. Onu yer yerde takip etmek istedim. Onun benim dostum olduğunu söyledim ama bana göre bir öğretmendi. Daha önce hiç sahip olmadığım bir öğretmen. Tamam. Vay be. Şimdi üçüncü kişiyi seçelim. Kimi seçsek? Hmm, Marcus'u seçiyorum. Marcus'u aldım. Ee, ben şey okuyacağım ya. Hızlıca okuyacağım. Ben Çin okuyacağım da. Ben burada videonun sonuna geleyim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm Marcus'ta oynarız. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.